Tüm taraftarlarımızı sevgiyle selamlıyorum. Yeni sezonun hem Türk futbolu için hem camiamız için hayırlı uğurlu olmasını, kazadan, beladan, sakatlıktan uzak olmasını, centilmence maçların cereyan etmesi. Bununla beraber de tabii ki Fenerbahçe'mizin inşallah şampiyonla sonuçlanmasını diliyoruz, dua ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Tabii yeni sezona başlarken biraz içimiz buruk. Vedat kardeşim bizlerden ayrılıyor. Sadece bir senedir Fenerbahçe'de olmasına rağmen biz onu çok sevdik. Taraftar onu çok sevdi. O da cesur yüreğiyle Fenerbahçe için elinden gelen her şeyi yaptı. İnşallah yerini doldururuz. Vedat'ın yerini doldurmak çok çok zor. O da bu transferi çok arzuladı. Benim inancım Vedat bugüne kadar her sene yaptığı gibi, üstüne koyduğu gibi kariyerinin önümüzdeki sezonda İtalya'da üstüne koyarak devam edecektir. Yolu açık olsun, şansı bol olsun. Allah yar ve yardımcısı olsun. Fenerbahçe camiası adına, şahsım adına, yönetim kurulu adına kendisine her şey için teşekkür ediyorum.
Bu kulübün formasını e, bana tattırdığınız için, e, bu onuru, bu şerefi bana layık gördüğünüz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir maceraya atılıyorum. Benim destekçim olacağınızdan şüphem yok. Kalbim sizlerle. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Ben tabii sizin de söylediğiniz gibi inanıyorum bütün Fenerbahçeliler gibi biraz buruğuz hepimiz. Ben hem insan olarak hem bir takım arkadaşı olarak Vedat'la beraber oynamaktan dolayı çok büyük keyif aldığımı söylemek istiyorum. Ee, kendisine takım arkadaşlarımızla yaptığımız toplantıda söylediğim gibi ben inanıyorum ki ayrılıklar da sevdaya dahil. Kalpler her daim beraber. O yüzden e, kendisine kariyerinde başarılar diliyorum. Burası onun evi. Artık sonsuz başarılar. Allah utandırmasın kardeşim.
Evet, yolun açık, şansın bol olsun. Vedat'ın çok kısa sürede olsa bizler için yaptıklarını ne bizler ne de taraftarımız unutmayacaklar.